Merhabalar arkadaşlar. Kursumuzun bu bölümünde lojistik regresyon algoritmasını inceleyeceğiz. Bu algoritmanın ismi size bir yerlerden tanıdık geliyor olabilir. Lineer regresyona oldukça benzeyen bir ismi var. Çünkü algoritma olarak da aslında oldukça benzer bir yapıda. Buradaki gelen lojistiğin anlamı ise matematikte lojistik fonksiyon diye bir şey var. Bütün değerleri 0 ve 1 arasına sıkıştırıyor. Buradan gelen bir isim. Bunları zaten ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Peki nedir bu lojistik regresyon? Ve aslında bir classification algoritması olmasına rağmen neden regresyon diyoruz? Neden regressor diyoruz? Çünkü aslında lojistik regresyon aynı naive Bayes gibi, yani bir önceki algoritmamız gibi olasılık hesaplayan ve bunları kategorilere yani sınıflara dönüştürüp bizim threshold'umuza göre bir sınıf belirleyen bir algoritma. Burada da yazdığı gibi aslında lojistik regresyon bize lineer regresyonda olduğu gibi direkt tahmin edilen bir veriyi değil, kategorik tahmin etmek istediğimiz sınıfın olasılığını verecek algoritma. Örneğin bu slaytımda anlatacağım veri grubumuz temerrüt yani borç ödememe üzerine kurulu bir veri setinden oluşacak. Peki bu temerrüt nerede kullanılıyor? Örneğin bir bankaya gittiğinizde, kredi çekmek istediğinizde banka size bir risk durumu belli ediyor. Sizin birçok bilginizi alıyor. Örneğin işte ne kadar kazandığınız, kaç yıldır evli olduğunuz, kaç yıldır belli bir işte çalıştığınız, öğrenci olup olmanız gibi aslında birçok veriye bakıyor ve bunlardan size bir kredi notu çıkartıyor. Bu çıkardıkları kredi notu aslında bu lojistik regresyonda kullanılan olasılığın aynısı. Yani diyelim ki olasılığınız yüksek, sizin bu temerrüt etme yani borcu ödememe ihtimaliniz yüksek. O zaman size bu banka kredi vermeyecektir. Bunu da olasılıksal olarak burada gösterebiliriz. Mesela Naive Bayes'ten de hatırlayacağınız şekilde şu şekilde bir koşullu olasılığımız vardı bizim. Bu şekilde gösteriyorduk. Buraya bakiye yazdık. Bunun anlamı mesela bir kişinin bakiyesi 1000 dolarsa borcu ödememe ihtimalinin evet olması ihtimali kaçtır? Yani bu şekilde aslında belli edebiliriz. Burada genelde threshold olarak 0.5'i kullanıyoruz. Ama aşağıdaki maddede de söyleyeceğimiz üzere eğer bir banka ihtiyatlı olmak isterse, emin olmak isterse bu threshold'u 0.1'e koyabilir. Yani diyebilir ki bir kişinin %15 bile borcu ödememe ihtimali varsa ben bu kişiye kredi vermeyeceğim diyebilirim. Elimizde böyle verilerin olduğu bir veri seti var. Buna lineer regresyon yapamayız. Çünkü aslında tahmin etmeye çalıştığımız şey ya bu verilerin mavi olması ya da turuncu olması olarak düşünebilirsiniz. 0 veya 1 yani. Lojistik regresyon bu binary classification yapmada birebir bir algoritma bence. Daha önce zaten kısaca bahsettiğimi düşünüyorum. Bu classification'ı KNN algoritmasıyla veya naive Bayes'e de yapabilirsiniz. Hatta özellikle naive Bayes'e inanılmaz derecede benzeyen bir algoritma bu lojistik regresyon. Çünkü ikisine de aslında olasılık hesaplıyoruz. Bu veri setimizde de aslında tahmin etmeye çalıştığımız iki tane farklı sınıf olduğu için lojistik regresyonu kullanmak en mantıklısı olacaktır. Peki aynı şeyi lineer regresyonda yapmamız da mümkün değil midir? Şuna bir bakalım. Bu aslında sarı olanlar bizim eğitim verilerimiz. Yani geçmiş datalara bakarak insanların balansına yani bakiyesine bakmışlar. Ve bu bakiyedeki kişilerin borçlarını ödeyip ödememe durumlarını bu şekilde buralara yansıtmışlar. Eğer 1 ise borcunu ödememiş, 0 ise ödemişler. Bu balans yani bakiye dediğim aslında çektiği kredi miktarı olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir kişinin aslında çektiği kredi miktarı arttıkça ödememe ihtimali de artmış. Ama bunlar historik datalar olduğu için 1 veya 0 olarak adlandırıyoruz. Bunların ihtimallerine bakmıyoruz. Yani bir kişi diyelim ki 2500 liralık işte kredi çekmiş. Bunun ödememe ihtimali diye bir şey yok. Yani çünkü zaten ödememiş. Burada 1 olduğunu görüyoruz.
Datalarımız bu şekilde çizgi olarak birbirlerinden ayrılmışlar ve böyle bizim lineer regresyon kursumuzda gördüğünüz gibi dağınık bir yayılım göstermemişler. Çünkü aslında bir regresyon değil yani bu. Bir classification, yani 0 veya 1 olma durumunu burada hesaplamaya çalışıyoruz. Ancak biz bu sarı datalara eğer lineer regresyon doğrusu çekersek, çizersek gördüğünüz gibi çok saçma bir şey olacaktır ve bize sıfırdan küçük, birden büyük sayılar verebilir bu. Ama biz olasılık hesaplamaya çalıştığımız için ve belirlediğimiz threshold'a göre bir kişinin borcunu ödeyecek veya ödemeyeceğine karar verdiğimiz için lineer regresyon doğrusu bu tür datalarda inanılmaz derecede saçma olacaktır. Bunun için de lineer regresyondan bildiğimiz bu formülü kullanmayacağız tam olarak ama oldukça benzeyen bir fonksiyonu kullanacağız. O fonksiyon da bu şekilde. Buna lojistik regresyon fonksiyonu diyoruz. Lojistik regresyonun amacı bizim feature'larımızı, yani bağımsız değişkenlerimizi 0 ve 1 aralığında bir y değerine oturtmak. Burada gördüğünüz L maximum value olabilecek en büyük değer, yani aslında 1. Eğer bizim x0'ımız, x0'ımız demeyeyim de x'imiz bizim eğer sonsuza doğru giderse L'ye yaklaşır, yani L'ye yakınsar. Bir de göreceğiniz üzere burada x0'ımız var. X value of midpoint, yani tam orta noktası. Yani öyle bir nokta ki tam şurada 0.5'e gelecek. %50 ihtimalle bir kişinin borcunu ödeyip ödemeyeceğini bize söylemiş olacak. Peki bu lojistik fonksiyonunu nasıl hesaplıyoruz ve nasıl lojistik regresyon algoritmasını ekleyebiliyoruz? Onu hesaplamadan önce bizim veri grubumuzda nasıl bir lojistik regresyon modeli oluşturabileceğini şöyle bir göz atalım. Gördüğünüz gibi sol taraf bir olasılığı belli ediyor bize. Yani diyelim ki mesela bir kişi 1500 liralık kredi çekmiş veya 1500 dolarlık. Onun Y kısmında tekabül ettiği yer yaklaşık 0.1'e geliyor. Ve bu da şu anlama geliyor. 1500 dolar çekmiş birisinin borcunu ödememe ihtimaline yaklaşık %10 diyoruz. Ancak bir kişi borcunu ödeyip ödememesini sadece çektiği miktara bağlı olarak değil, birçok farklı parametreye bağlı olarak ihtimalleri değiştirebiliyoruz. Bunlara da biraz sonra geleceğiz. Buna da çoklu regresyon, çoklu lojistik regresyon diyoruz. Lojistik fonksiyonunun mantığını tam olarak anlamadan önce size odds, yani oranlar, ihtimaller adında bir kavramdan bahsetmem gerekiyor. Yani bu odds kavramının tam olarak bir Türkçe karşılığı yok ama hani oranlar ve ihtimaller olarak çevirebilirsiniz. Ama bu olasılıkla aynı şey değil. Tamamen farklı şeyler. Çünkü zaten içerisinde olasılık içeriyor. Burada gördüğünüz Px değeri aslında bizim bildiğimiz olasılık. Bir şeyin olma ihtimali Px ise olmama ihtimali de 1 eksi Px'tir. Çünkü Px'imiz, olasılığımız 0 ile 1 arasında bir dağılım gösterir her zaman için. Ancak odds bir şeyin olma ihtimaliyle olmama ihtimalinin oranı 0 ve sonsuz arasında olabilir. Buradaki verdiğim örneğe bakalım mesela. Her 10 kişiden ortalama 9'u borcunu ödeyemeyecekse bizim olasılığımız ne oluyor? Birisinin borcunu ödeyememe ihtimali 0.9 oluyor. Yani %90 ihtimalle rastgele seçtiğimiz birisi borcunu ödemeyecek. Olasılığı 0.9 olan bir şeyin oranları, yani odds'ı 9 oluyor. Çünkü zaten bu formülü yerine koyacağınız üzere bir şeyin olma ihtimaliyle olmama ihtimalini oranladığımızda cevabımız oranları veriyor.
Az önce size burada gösterdiğim asıl bu px fonksiyonunu şu şekilde birazcık modifiye ediyoruz ve odds olarak bu formülü buluyoruz. Bu yukarıda gördüğünüz şey size çok tanıdık geliyor olabilir. Evet, lineer regresyondaki formülümüz tam olarak bu e'nin üzerindeki yer. O zaman biz bu e'den kurtulmak için çok basit bir işlem yapabiliriz. Her iki tarafında logaritmasını alırsak, daha doğrusu ln'ini alırsak e tabanında sağ kısımdaki bu e gider ve b0 artı b1 x aşağı inmiş olur. Burada da anlattığı şekilde eğer x değişkeninde bir birim artış olursa odds'ta e üzeri b1 kadar artış sağlayacaktır. Zaten buradan da göreceğiniz üzere bu şekilde. Yani tabii ki burada b0'ımızın pozitif olduğunu varsayıyoruz. B0'ımız negatifse nasıl olacak? O zaman da x değişkeninde bir birim artış odds'ta yani eksi e üzeri beta 1 kadar bir azalış gerçekleşecektir. O zaman da ters orantılı bir ilişki kurmuş olabilir diyebileceğiz. Peki bu beta 0, beta 1 gibi katsayıları nasıl tahmin ediyoruz? Onun için de likelihood adında bir fonksiyon yapmamız gerekiyor. Bu fonksiyon da lineer regresyonda kurduğumuz loss fonksiyonu hatırlarsanız, yani bir kayıp fonksiyonunun tam tersi aslında. Bu sefer likelihood fonksiyonu bizim bulduğumuz beta 0 ve beta 1'lerin bütün datasetimize ne kadar iyi olduğunu, ne kadar iyi uyduğunu ifade eden bir fonksiyon olacaktır. Ve tabii ki de bunun için bizim amacımız likelihood fonksiyonunu maksimize etmektir. Bu likelihood fonksiyonunda da sol tarafı ve sağ tarafı logaritmaya aldığımızda işlem kolaylığı sağlayacaktır. Ve bu likelihood fonksiyonumuz konkav bir fonksiyon olduğu için gradient ascent algoritmasını kullanarak çok daha rahat bir şekilde beta 0 ve beta 1'leri bulabiliriz. Hatırlarsanız lineer regresyonda gradient descent kullanmıştık. Burada da bunun tam tersi gradient ascent kullanacağız. Aslında tam tersi dediğime bakmayın. Tamamen aynı şeyleri kullanıyoruz. Ama bu sefer minimize etmeye değil maksimize etmeye çalıştığımız için gradient ascent diyorum. Bu fonksiyonu maksimize ettiğim beta 0 ve beta 1 değerlerini bulduktan sonra aynı lineer regresyonda olduğu gibi bütün eğitim modelimizi tamamlamış oluyoruz. Size aslında gradient descent algoritmasının animasyonlarını kısaca göstermiştim. Animasyon olarak değil de her 15 iterasyonda nasıl bir grafik değişimine uğradığını size göstermiştim. Burada da kısaca ya biz ne yapıyorduk? İlk başta beta 0 ve beta 1 rastgele bir değer giriyorduk, değil mi? Diyelim ki bu beta 0 ve beta 1'i girdiğimizde şu şekilde bize bir fonksiyon verdi. Bu şekilde gözüken. Türevlerini alıp formülde yeni gradyanları yerine koyduğumuzda biraz daha yaklaşacak. Mesela şu şekilde bir şey olacak. Ondan sonra bir iterasyon daha yapacak bizim gradient ascent algoritmamız azıcık daha değişecek. Ondan sonra biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha derken artık 100. yaklaşık 100. veya 1000. iterasyondan sonra neredeyse hiçbir şekilde kıpırdamamaya başlayacak. Biz de o zaman anlayacağız ki likelihood fonksiyonunda maksimum yeri bulmuşuz. Maksimum yeri bulduğumuz noktadaki beta 0 ve beta 1 değerleri bizim fonksiyonumuz için ve tahmin için en uygun parametrelerin değerleri olacak. Yani beta 0 ve beta 1'leri bulmuş oluyoruz. Diyelim ki gradient ascent algoritmamızı tamamladık ve coefficientları yani katsayıları bulduk. Mesela beta 0'ımızın eksi 10.65, beta 1'imizin ise yani balansımızın 0.0055 olarak bulduğumuzu varsayalım. Böyle olduğunda balansta yani bakiyemizde aldığımız kredi miktarında 1 dolarlık artış bizim ödememe olasılığımızdaki 0.0055'lik bir artışa tekabül etmekteymiş. Peki buradaki p-value'muz ne? Bundan da aslında daha önce kısaca bahsetmiştim. Bu p-value istatistikte bulduğumuz bu coefficient'ların doğruluk payını bize vermekte.
Doğruluk payının tersi olarak da düşünebilirsiniz. Bu kısım ne kadar küçükse bulduğumuz bu coefficient'lara o kadar güvenebileceğimizi anlamalıyız. Genelde 0.05'ten küçük olan değerler bizler için anlamlıdır. Burada da göreceğiniz üzere çok daha küçük olduğunu ve bulduğumuz bu coefficient'lara oldukça güvenebileceğimizi anlıyoruz. Bu p-value'lar zaten z-statistik tablosundan geliyor. Bunları bildiğinizi varsayıyorum. Aslında lojistik regresyon fonksiyonu ve algoritması için en zor kısmı bitirdik. En zor kısmı beta 0 ve beta 1 değerlerini bulmaktı. Bunları bulduktan sonra zaten formülümüzde hepsini yerine koyabiliyoruz. Diyelim ki 1000 dolar bakiye çekmiş birisinin, yani 1000 dolar kredi çekmiş birisinin borcunu ödememe ihtimalini hesaplamak istiyoruz. Az önce bulduğumuz beta 0 ve beta 1 değerlerini burada yerine koyuyoruz. Tabii ki de x'imiz, yani x1 bakiye boyutumuzu burada b1'in yanına yazıyoruz çarpım olarak. Bu yukarıda yazdığımız e üzerli sayıyı aşağıda toplama işlemi olarak yazıyoruz. Çünkü bu zaten formülümüzden geliyor. Ve bize yaklaşık binde 6'lık bir borcunu ödememe oranı veriyor. 1000 liralık bakiye çeken bir kişinin. Ama 2000 dolarlık bir bakiye çeken kişinin ihtimali nedir diye sorarsanız burada 1000 lira yerine 2000 lirayı, yani aslında doları koyduğumuzda çıkan cevabın 0.58 olduğunu ve yaklaşık %58 ihtimalle 2000 dolar çeken bir kişinin borcunu ödemeyeceğini anlıyoruz. Ama şunu bir kere daha belirtmeme izin verin ki şu an sadece tek bir parametre kullanıyoruz. Ama normalde dediğim gibi bankalar çok daha fazla parametre kullanılıyor ve buna da çoklu lojistik regresyon diyoruz. Yani binlerce, binlerce olmasa da yüzlerce farklı veriyi analiz edip bunlar için lojistik regresyon fonksiyonu kullanıp beta 1, beta 2, beta 3, beta 4, beta 100'e kadar belki farklı katsayılar hesaplayıp o kişinin kredi puanını hesaplıyorlar ve ona göre kredi veriyorlar veya vermiyorlar diyebiliriz. Yani şu an bizim sadece tek bir x1 kullandığımıza bakmayın. Birazdan da göreceksiniz ki çok fazla kriterler, çok fazla parametrelerde kullanabiliyoruz rahatlıkla. Şimdi balans yerine bir kişinin öğrenci olup olmama durumuna göre borcunu ödemesine bakalım. Normalde balance bizim için numerik bir veriydi. Yani continuous, kesintisiz bir değer olarak regresyon modelimize sokabiliyorduk. Ancak mesela birisinin öğrenci olma durumu ya yes'tir ya da no'dur. Yani ya 0 ya da 1'dir. Eğer bize böyle bir veri verilmişse bunları dummy, yani kukla verilere çevirmemiz gerekiyordu. Bunları zaten daha önce anlatmıştım sizlere. Daha sonra 0 ve 1'lere göre yeniden bir coefficient hesaplamamız gerekiyor. Aynı gradient ascent algoritmamızı kullandıktan sonra bu şekilde coefficient'lar bulunmuş oluyor ve student sütununun katsayısı gördüğünüz üzere 0.4. Yani bir kişi eğer öğrenciyse borcunu ödememe ihtimali birazcık arttırmış oluyor. Gördüğünüz gibi bu sefer burada x1 yerine mesela az öncekinde 1000 yazmıştık, 2000 yazmıştık. Burada 1 veya 0 yazıyoruz buradaki çarpı kısmına. Ama göreceğiniz üzere zaten değerlerimiz çok düşük çıkıyor. Çünkü başka parametremiz yok. Bir kişinin sadece öğrenci olup olmamasına bakarak güzel bir tahmin gerçekleştirmeyi tabii ki de beklemememiz gerekiyor. Ama örnek olarak size anlamanız açısından kategorik verilerin nasıl dönüştüğünü ve dummy olarak nasıl kullanıldığını göstermek amacıyla bunu kullandım. Peki birkaç farklı parametre olsaydı o zaman nasıl olacaktı? Neredeyse hiçbir şey değişmiyor. Bunları zaten size göstermiştim çoklu regresyonda da. Bu sefer beta 0 artı beta 1 çarpı x1 yerine beta 2, beta 3, beta 4, x2, x3, x4 bir sürü artık kaç tane parametre kullanacaksanız aynılarını buraya yazıp gradient ascent algoritmasını o şekilde sokuyorduk. Formülümüz de aynı şekilde böyle değişmiş olacaktı. Yani neredeyse hiçbir fark yok. Sadece birkaç tane farklı parametreleri ve katsayıları buralara eklemiş oluyoruz.
O zaman diyelim ki hem çekilen kredi miktarı, hem o kişinin geliri, hem de öğrenci olup olmama durumu bir lojistik regresyon algoritmanın içerisine dahil edilseydi şu şekilde katsayıları bulabilecektik. Katsayılar bu şekilde tahmin edilmiş ama burada gördüğünüz gibi 0.7'lik bir p-value'umuz var ve bu oldukça aslında kötü bir tahmin olduğunu söylüyor. Yani aslında bu income katsayısını buradan çıkarsak belki modelimiz için çok daha iyi sonuçlar alabileceğimizi görüyoruz. Peki bu neden olmuş olabilir? Şöyle bir düşünelim. Bence income ve balance arasında bir multicollinearity problemi var. Yani geliri artan kişi daha fazla kredi çekiyor olabilir. Daha fazla kredi çektiğinde de ödeyemiyor olabilir. Yani aslında income ve balance birbirleriyle bağlantılı ve bu yüzden aslında income'ı fazla olan kişi borcunu ödeyememe ihtimali daha fazla gibi gözüküyor olabilir. Ama bunun neden çok kötü sonuçlar vermiş olabileceğini zaten buralarda görüyoruz. 0.71 kabul edebilecek bir rakam değil. Bunu modelden çıkarmamız en iyisi diyebiliriz. Ama yine de hesaplamamız gerekiyorsa yine şurada gördüğümüz şekilde modele sokabiliriz. Mesela kredi kartı bakiyesi, yani çektiği kredi 1500 dolar ve toplam geliri 40.000 dolar olan bir öğrencinin borcunu ödememe ihtimali 0.05'miş, yaklaşık %5. Bankalar genelde böyle bir riski göze alabilir. Bir de lojistik regresyonun aslında ne yaptığını bu şekilde grafik üzerinden görmenizi istedim. Lojistik regresyon aslında iki farklı bu veri grubu içerisine bir sınır çiziyor. Bu sınırın sağında kalanları turuncu olarak, solunda kalanları ise mavi olarak nitelendirmiş oluyor. Bu çizginin pozisyonu, yani ne kadar eğik olduğu tamamen bu beta 0 ve beta 1'lere bağlı. Daha doğrusu konumu B0'a bağlı, eğikliği B1'e bağlı. Ancak bu beta 0 da threshold'a bağlı. Biz ne diyorduk? Threshold'u genelde 0.5 belirliyorduk. Ama diyelim ki banka %10 ihtimali bile olsa parasını ödememe ihtimali olan kişilere borç vermeyeceğini belirttim. O zaman threshold'u 0.1'e indirerek bu sınırı yaklaşık şuraya çekmiş olabiliriz. Gördüğünüz gibi bu sefer sınırı bu tarafa çektiğimizde iki kişi dışında diğer bütün müşterileri bankaya borcunu ödüyor. Ama sağ tarafa baktığımızda ise aslında borcunu ödeyecek birçok kişiyi banka reddetmiş oluyor ve bu da banka için kötü bir şey tabii ki de. Peki buraya yazdığım bu sıfırdan küçük sıfırdan büyükler ne anlama geliyor? Diyelim ki bu fonksiyon, yani beta 0 ile başlayıp işte xp ile biten bu fonksiyonun tam olarak 0'a eşit olduğunu bir düşünelim ve bu fonksiyona bakalım. Eğer burası tam olarak 0 olsaydı e üzeri 0 1'e eşit olacaktı. Burasıyla burası aynı olduğu için px eşittir 1 bölü 2, yani %50 olacaktı. O yüzden verilerimizi ayırırken bu katsayıların sıfırdan küçük veya sıfırdan büyük olduğuna göre de ayırabiliriz. Ama tabii ki threshold'umuz eğer 0.5 ise. Peki lojistik regresyon algoritmasıyla sadece binary variable'ları mı ayırabiliyoruz? Yani sadece 0 veya 1 gibi iki farklı cevabı olabilecek dataları mı ayırabiliyoruz? Bunun cevabı hem evet hem de hayır. Burada göreceğiniz binary classification ile iki farklı datayı ayırabiliyoruz. Bunu zaten anlattım. Ancak burada gördüğünüz gibi 3 farklı aslında verimiz olsaydı bunları ayırmak için de en az 2 farklı regresyon, yani lojistik regresyon algoritmasını kullanmamız gerekecekti ve bunları sırayla yapmış olacaktık. Burada 3 tane çizgi var ama aslında 2 tanesiyle de güzel sonuçlar elde edebiliriz.
Mesela buradaki bu kırmızı çizginin olmadığını varsayarsanız bu mavi ve yeşil çizgide aslında 3 farklı datayı ayırmada gayet güzel iş çıkarmış olacaklardır. Multi-class classification oldukça karışık olabileceğinden dolayı böyle durumlarda naive Bayes'i yani optimal Bayes'i kullanmak çok daha rahat olabilecektir. Çünkü naive Bayes buradaki her bir veri seti için olasılık değeri verecek ve en yüksek olasılığa sahip olan veriyi o sınıfa atayacaktı. Peki bu karar sınırları illa lineer mi olması gerekiyor? Yani illa doğrusal mı olması gerekiyor? Bunun cevabı hayır. Lineer regresyon kursumuzda binomial regresyon diye bir şey göstermişim sizlere hatırlarsanız. Regresyon doğrumuzu çok farklı şekillere, çok farklı fonksiyonlara dönüştürebiliyorduk. Buna benzer şeyi lojistik regresyonda da yapabiliriz. Burada göreceğiniz gibi mesela x1 üzeri 2 yaparsak sınırlarımız artık lineer olmaktan çıkacak ve eğik bir yaya dönüşecektir. Ama böyle bir şey yaptığımızda zaten burada da göreceğiniz üzere yeni bir katsayı yani beta 1 2 adında yeni bir katsayı oluşacak ve bu x1'in karesini sanki başka bir parametreymiş gibi almamız gerekecekti. Burada gördüğünüz gibi sınır olarak bir yay oluşmuş olacak ve bu yayın sağında kalanları turuncu olarak, solunda kalanları ise mavi olarak tahmin etmiş olacaktı modelimiz. Tabii ki böyle durumlar olduğunda overfitting'e oldukça dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü diyelim ki train datasını çok güzel bir şekilde eğittik. Yani neredeyse %100'e yakın doğrulukla train datamızı yani eğitim setimizi çalıştırabiliyoruz. Bunun için şu şekilde bir yayımızın olduğunu düşünelim. Şu şekilde benim mouse'umu takip ederseniz şöyle bir yayımız var. Ve bu yay oldukça hatalı test tahminlerine ulaşmamızı sağlayacaktı. O yüzden böyle durumlarda overfitting'i engellemek için modelimizi olabildiğince basit ve yalın tutmak işimize gelecektir.